Oğlum kalk hadi oğlum, namazını kıl. Kalk hadi. Tamam baba, oyundayım. Hemen kalkacağım. Hemen kalkacağım, bir dakika. Tamam tamam. Lan oğlum sağdakini açsana lan. Oğlum sen daha kalkmadın mı lan? Saat kaç lan? Yatsı geldi lan. Kılsana kalkıp namazını. Ayıp sana ya. Baba tamam, az kaldı kılacağım diyeyim ya. Oyun bitmek üzeresin. Yok et, kılacağım ben ya. Biz oyun bitirmenin derdindeyiz. Lan sağdakini al lan, yeter lan. Yeter. Biz neyin derdindeyiz, o namaz duruyor ya. Dur dur. Ne oluyor lan? O ne? Tövbe vallahi namazımı alacağım tövbe. Affet bu seferlik, affet beni, terk etme, bırak. Bırak.
اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم.